Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolarda kritik gün on üç Ekim diyoruz. Ne var on üç Ekim? Hatta saatini de söyleyeyim. Saat on beş otuzda gerçekten küresel manada doların değerini etkileyecek bir gelişme olacak. Buna değineceğiz. Bununla beraber içeride de dolar T L'nin değerini etkileyen önemli veriler var. Bunlara değineceğiz. Konutla ilgili yeni bir veri açıklandı. Buna değineceğiz. Konu çok. Kimle konuşacağız bu konuları? Paramedya nokta com nokta tr kurucusu benim kıymetli abim Remzi Özdemir'le konuşacağız. Remzi abi, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. Bu saat işi çok güzel şeye benziyor. Hani bu internet medyası diyor ya, işte fırtına geliyor, meteoroloji saat verdi. Biz de şöyle düşünüyoruz, Avrasya <laughs> dolar için saat verdi.
Yok vallahi saati var. on beş otuzda açıklanacak on üç Ekim çok önemli bir veri. Sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkileyecek. O yüzden bunu konuşmakta fayda var abi. Biz çünkü bütün konuşmalarımızı verilere, raporlara dayanarak yapıyoruz. Allah'a şükür de abonelerimize karşı bugüne kadar hiç bir isabetsizliğimiz de olmadı. Tahminlerimiz tuttu. Şimdi sırayla gidelim Remzi abi. Bugün Türkiye ile başlayalım ilk olarak. Abi e, cari açık rakamı açıklandı. Şimdi cari açığa baktığımda e, Ağustos ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistikleri adıyla Merkez Bankası açıkladı bunu ve e, kırk milyar doları aşarak iki bin on sekizden beri en yüksek cari açık rakamına ulaştık ve şimdi raporu önümde açıp baktığımda yani bu açığın bir şekilde kapatılmış olması da lazım ki çarklar e, bugüne kadar döndü. Nasıl kapatıldı dediğimde de yine bizim klasik net hata noksan kaynağı belirsiz para girişi abi e, üç nokta dokuz milyar dolar iki bin yirmi iki Ağustos'ta giren para ve toplamda cari açığın kapatılması adına yirmi sekiz nokta üç milyar dolarlık bir giriş var. Yani gönül isterdi ki bunu hep söylüyoruz, bu yirmi sekiz milyar dolar ne idüğü belirsiz parayla kapatmasın cari açığı. Çünkü bunun bir daha açığı kapatma garantisi yok. Dolayısıyla keşke bunu yüksek teknoloji içeren mal ihracatıyla kapatsak diyoruz. Ama onun için de reformlar lazım. Kısa vadede imkansız bir olay. Cari açıkla ilgili görüşlerini alayım abi.
Evren, biz bunu zaten uzun süredir dikkat çekiyoruz bu konuya. Bu arada Merkez Bankası Başkanı Profesör Kavcıoğlu'na selam yolluyoruz. Çünkü biz kurla ilgilenmiyoruz, biz enflasyonla ilgilenmiyoruz. Bizim derdimiz cari açık demişti. Cari açığı gördük, teşekkür ediyoruz Kavcıoğlu'na. Yani e, işte yaptıkları ortada. Evren, aslında burada cari açık gerçekten Türkiye'nin en büyük sorunu.
Belki de dediğimiz gibi sürekli son günlerde ısrarla gündeme getirdiğimiz kur krizi, kur krizinin de en büyük ateşleyicisi olacak cari açık. Çünkü daha önce de hatırlarsan dört beş ay önce beş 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 her ay bu kadar paraya ihtiyaç var diye uyarmıştık Evren ve gerçekten de şu anda artık yolun sonuna gelmiş durumdayız. Evet, net noksan, yani kaynağı olmayan parayla belirli bir aşamaya kadar götürdük ama nereye kadar? Evren bakın başka bir şey daha var. Türkiye gri listede. Neden Türkiye gri listede? Bu kaynağı belli olmayan paralardan dolayı da çok bizim başımız belada. Yarın eğer bu kaynağı belli olmayan paraların devam etmesi halinde biz bunu şeffaf bir şekilde izah edemezsek eğer Evren, bir süre sonra Türkiye siyah listeye alınır ki işte o zaman gerçekten kıyamet kopar. Bu nedenle kimse kalkıp da ya nasıl olsa kaynağı olmayan parayla biz cari açığı finanse ediyoruz diyemez Evren. Yani modern, çağdaş, düzgün, şeffaf bir ülkede bu olmaz Evren. İzah edebilmen lazım. Yani vatandaşının cebindeki yüz doların dahi hesabını verebilmen lazım Evrenciğim. Bu bir. İkincisi biz e, Merkez Bankası'nın kendi e, kasasındaki parayla da finanse ediyoruz. Çünkü kaynağı belli olmayan para da yetmiyor Evren. E, kırk milyar dolar çok ciddi bir para.
Evet.
İşte bu da mevcudu tüketmekten başka hiçbir şey değil. E, adeta mendil açarak ondan bundan beş milyar, üç, ne beş milyar da değil ya, bir milyar iki yüz milyon bu tür paralar toplayarak bunları harcıyoruz.
Tabii tabii.
Bakın beş yüz milyon e, euro Azerbaycan'ın mevduatı var Evren. Daha önce de sormuştuk. Biz bunu gündeme getirmiştik. Bu mevduatın Merkez Bankası nezdindeki mevduatın süresinin uzadığını duyduk. beş yüz milyon euro ya. Ya Türkiye buraya mı düştü ya? Güney Kore'den yedi yüz elli milyon dolar gelmiş. Allah aşkına Evren, burası çok büyük bir ekonomi ya. Devasa bir ülke. seksen beş milyonluk ülke. Güney Kore'nin yedi yüz elli milyon dolarına mı kaldı ya? Türkiye'den sadece son bir ayda borsa yoluyla yedi yüz elli milyon dolar çıktı. Kardeşim sen ne diyorsun? Yani Türkiye böyle bu kadar büyük bir ekonomiydi. Bakın geldiğimiz duruma bak. Evren artık yolun sonu kardeşim. Yani eğer yeniden otuz kırk milyar dolar bunlar bulmazlarsa teknik olarak biz bu kur krizini yaşayacağız Evren. Ha bulurlarsa da belki bir ay kazanacağız.
Hemen abi. Aynen. Hemen diğer konuya geçeyim abi. Bir de e, bugün TÜİK dış ticaret hadlerini açıkladı. Onunla ilgili bir raporun ekran görüntüsü var abi. Onu bir verelim. Daha sonra sana sorularım olacak. Değerli arkadaşlarım, doların ve euronun kaderini belirleyecek en önemli olay tabii ki ihracat, ithalat durumunun nereye gittiği. Şimdi bunu bize gösteren e, TÜİK'ten çok önemli bir rapor var. Dış ticaret endeksleri Ağustos iki bin yirmi iki. Gördüğünüz gibi bakın diyor ki ihracat birim değer endeksi yüzde beş nokta dokuz arttı. Yani birim değer endeksi adından da anlaşılacağı üzere Bir birimlik ihracatın değeri ne kadar artmış? Yani e, bir birimlik ihracattan elde edilen gelir artışı arkadaşlar beş nokta dokuz. Miktar endeksi yaptığın ihracat miktar olarak ne kadar arttı dediğinizde işte altı nokta sekiz arttığını görüyoruz burada. Aslında burada ideali şudur arkadaşlar. Miktar hani bir şekilde artabilir ama bu miktar kadar en azından değerin de artması gerekir. Yükte hafif, pahada ağır mallar satarsanız miktar düşebilir ama değer artabilir. Ee, bu kompozisyona baktığımızda birazcık sorunlu olduğunu görüyoruz. Ama ana sorun bu da değil. Bakın bir de İthalat birim değer endeksi var. İthalat birim değer endeksi anormal bir şekilde artmış. yüzde yirmi altı artmış. Yani sizin bir birim yaptığınız ithalata ödediğiniz değer olarak artış yüzde yirmi altı. Ama hatırlayalım, ihracat ne kadardı değer endeksi? yüzde beş nokta dokuz. Yani bu şu demek, değersiz e, mallar satıyorsunuz. Haliyle ona göre az para kazanıyorsunuz. Ama üretimde kullanmak için kıymetli mallar aldığınız zaman da işte böyle değer endeksi yukarı gidiyor. İthalat miktar endeksimiz de yüzde on bir nokta beş e, artmış. Bütün bunların sonucunda geldiğimiz bir nokta var. O da şu. Dış ticaret hadleri diye bir konuya geliyoruz. Şimdi dış ticaret haddi diyor ki iki bin yirmi iki Ağustos ayında yüzde yetmiş üç olarak gerçekleşti. Ne demek dış ticaret haddi dediğimizde doların işte euronun geleceğini dış ticaret haddine bakarak görebilirsiniz. Bilimsel bir yaklaşımdır bu arkadaşlar. Yani burada dolar gidecek derken dayandığımız noktalar bunlar. Bakın dış ticaret haddi okuyorsunuz zaten. İhracat birim değer endeksinin ithalat birim değer endeksine bölünmesiyle hesaplanır diyor. Yani yüz birim ihracat yapıyorsan, yüz birim ithalat yapıyorsan bir. Ama burada payda kısmında ithalat var. Bu arttığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Senin dış ticaret haddin düşüyor. Payda büyüyor çünkü. Payın büyümesi lazım. Yani ihracat değerinin artması lazım ki bu dış ticaret haddi yukarıya doğru gitsin. Ve dış ticaret haddinin yüzün üzerinde bulunması dış ticarete konu malların baz yılına göre pahalıya satılıp ucuza satın alındığı için ihraç eden ülke lehine bir durumu işaret eder. Tersi durumda ülke aleyhine bir tabloyu işaret ediyor arkadaşlar. Yani burada bir pay, bir payda var.
Pay da büyürse ne oluyor arkadaşlar? İthalat değer endeksi artıyor demektir. Dış ticaret haddi düşer. Şimdi bakın dış ticaret haddi burada çakılmış, daha da çakılacak. yüz nokta dörtlerden yetmiş üçe gerilemiş. İşte bu dış ticaret haddinin bu şekilde gerilemesi demek arkadaşlar, sizin işte bu rekor e, seviyelerde düşük olması arkadaşlar ne demektir? Sizin başınız dolarla önümüzdeki dönemde çok sıkı belaya girecek demektir. Havuzu dolduran musluklarda arıza var anlamı çıkıyor burada arkadaşlar. Remzi abi şimdi dış ticaret hadlerine baktığımız zaman ki videonun içinde bunu tanımladık, bir düşüş var abi. Ama burada benim sana sormak istediğim esas nokta şu. Şimdi dönüp birim değer endekslerine bakıyorum. Yani ithalat birim değer endeksi, yani ithalatın bir birimine ödediğim para yüzde yirmi altı artıyor. Ama ihracatın bir birimine e, öde, e, bir biriminden kazandığım para değer endeksi beş nokta dokuz artıyor. Kısaca bununla ilgili bir yorumunu alayım. Buna ne diyorsun?
Bir ihracatımızın büyük bir bölümünü Avrupa'ya yapmamız nedeniyle burada pariteden kaybımız oluyor. Hatırlarsan yine biz bunu ilk gündeme getirdik. Türkiye'nin bir on ila yirmi milyar dolar arası bir kaybı olacağını söylemiştik. Bu bir evren. İkincisi Avrupa'da gerçekten bir durgunluk başladı ve Avrupa e, kısmaya başladı. İşte bu kısmadan dolayı da zaten bugün sabah da sana bir haber atmıştım hatırlarsan. Artık limanlardan dünyaya açılan mal e, transferinde ciddi bir düşüş var. Navlonda düşüş var. Gemilerimiz artık, konteynerlarımız yatmaya başladı Evren. E, bu nedenle ciddi anlamda bir de tabii rekabetçi bir fiyat politikamız da yok. Neden yok Evren? Katma değerimiz yok. Katma değerimiz olmadığı için sen don, gömlek, taş, toprak satarsan Evren, her geçen gün daha da kaybın olacaktır.
Aynen.
Adam sana bir e, yüz kilobaytlık yazılımı yüz dolara satarken sen onun karşılığı olarak altı yüz tane gömlek ya da bin tane don satman gerekiyor Evren. İşte bizim sorunumuz o. Üstüne üstüne üstlük bir de e, nakliye diyorsun. Aradaki fark bu.
Aynen.
Ha, bu daha da açılacak önümüzdeki dönemde Evren.
Çok doğru. Ve gelelim abi şu on üç Ekim'e, e, abonelerimiz de bunu merak ediyordur. E, ne var kardeşim ayın on üç Ekim'inde ve saat on beş otuzda diyorlar. Şimdi on üç Ekim iki bin yirmi iki Perşembe gerçekten on beş otuz önemli. Neden? Birleşik Devletler abi TÜFE rakamını açıklayacak. Şimdi tüketici fiyat endeksi önceki rakam sekiz nokta üç, beklenti sekiz nokta bir. Çekirdek tüketici fiyat endeksi yani çekirdek enflasyon önceki rakam altı nokta üç, şimdiki beklenen rakam altı buçuk.
Burada on beş otuz, on üç Ekim olay şu: eğer Amerikan enflasyonu beklentilerin üzerinde gelirse bu gerçekten bütün piyasalar için çok kötü olacak. Niye? Doların daha da güçleneceği, Fed'in daha agresif bir şekilde faiz artıracağı bir döneme kapı açacak. Bizim zaten hali hazırda Fed'le ilgili konuşmalarımızda yetmiş beş baz puan, yüz puanlar masada duruyor. Ama buradaki Fed üyelerinin tamamı şunu söylüyor abi: işler kötüye giderse en acı reçeteyi yazarım, ilaçları da içiririm diyor. Bu ilacın özüne baktığımız zaman da daha yüklü faiz artışları karşımıza çıkıyor. O yüzden saat on beş otuzda gelecek enflasyon rakamı bence çok önemli. Dönecek, borsaları vuracak. Neden? Beklentinin üstünde gelecek bir rakam Fed'i agresifleştirecek, borsaları düşürecek, altını düşürecek bir duruma girebilir ve doları kuvvetlendirerek Türkiye'de dolar T L'yi yukarıya doğru çekecek önemli bir dış motivasyon olacaktır. An itibariyle tabii ki on beş otuzda mesela beklenti üstünde geldiği zaman bir şey olmaz kurlarda. Nöbetçi satıcılarımız var bizim ama bu etki zaman içinde adeta bir dalganın kayaları oyması gibi oyuyor Türk lirasının altını. Böyle bir durum var. Ha, beklentinin altında gelirse ne olur denildiği zaman işte bu bize kısa vadeli bir soluk alma, e, altında mesela düşüşün yerini en azından e, üst dirençlere doğru bir harekete, borsada bir soluk alma ve yukarı hareketi e, tekrar devam ettirme şansı, dolar T L'de de hani bir düşüş olmasa da en azından bir e, nöbetçi satıcılarımıza, kamuya bir nefes alma imkanı verecektir diye düşünüyorum ben. E, senin görüşlerin nedir abi? Ekleyeceğin, çıkartacağın konular var mı bununla ilgili?
Evren, birkaç tane yabancı aracı kuruluş raporu okudum. Bunların hepsi bir kere ki yetmiş beş baz puanı e, kesin görüyorlar. Şimdi tabii bunlar bu yetmiş beş baz puanı kesin görürken özellikle kendi ülkelerindeki enflasyonu en iyi analiz edenler. Biz sonuçta belirli rakamları alarak, inceleyerek yapıyoruz ama o insanlar, özellikle Amerikalı kurumlar kendileri yaşıyor. Yani şimdi Türkiye'de enflasyonu en iyi ben analiz ederim. Neden? Çünkü markete gidiyorum Evren. Ben e, hayatı yaşıyorum. İşte Amerika'da da fiyat artışlarının halen devam ettiği ve ciddi anlamda bir devam ettiği yönünde bir eğilim var. Özellikle gıda fiyatlarında bütün dünyada sekiz aydır bir düşüş olmasına rağmen Amerika'da halen daha Türkiye'deki gibi yansımadığı iddia ediliyor. İşte bu da Amerika'da enflasyonun belki beklentilerin çok üzerinde olmasa bile beklentilerin hafif üzerinde gelme eğilimini güçlendiriyor Evren. Dediğin gibi eğer beklentinin üzerinde çok düşük de gelmiş olsa bu artık Fed'in sıfır yetmiş beşi bırakıp bir puanlık direktmen, yani yüz baz puanlık faiz artışını kesin gözüyle e, yorumlanacaktır. Özellikle piyasa. Bu da dediğimiz gibi Altını ve gelişmekte olan ülkelerin para birimlerini, borsaları çok ciddi olarak etkileyecek. Tabii biz bunu bir gün önce yine bir seninle bir program yapıp o anki havayı koklayıp yorumlarız Evren. Ama gerçekten o gün çok önemli Evren.
Evet, kesinlikle, kesinlikle önemli. Küresel piyasalara e, bence yol verecek, e, yön verecek daha doğrusu önemli bir veriyi bekliyor olacağız. Abi diğer bir konu da e, bütün bu dolardan bağımsız olarak izleyicilerimizin merak ettiği, yakından ilgi duyduğu bir konu konut. Konutu biz seninle konuştuk ama o geçmiş videodaki e, tezlerimizi kuvvetlendirecek rakamlar geldi. Nedir dediğimde e, dönüp TÜİK'in raporuna bakıyorum abi. TÜİK bize e, Ağustos iki bin yirmi ikiye ilişkin inşaat maliyet endeksini verdi. O raporu da bir ekrana getirelim abi. Ondan sonra üzerinde konuşmaya devam edelim.
Değerli arkadaşlarım, size göstereceğimiz bir raporda konutla ilgili e, Ağustos'a ait TÜİK İnşaat Maliyet Endeksini açıkladı. Burada raporda da gördüğünüz üzere arkadaşlar İnşaat Maliyet Endeksi yıllıkta yüzde yüz on altı nokta doksan sekiz, aylıkta yüzde bir nokta doksan sekiz arttı. Dönüp bina inşaatı maliyet endeksine baktığımızda nedir? Yıllıkta yüzde yüz on üç, aylıkta yüzde iki nokta yirmi beşlik artış var. Şimdi bu tablonun yorumu çok basit arkadaşlar. O da şu. Görüyorsunuz bakın iki bin yirmi birin yedinci ayında kırk ikiden iki bin yirmi ikinin yedinci ayına geldiğimizde yüzde yüz ona çıkmış çok kuvvetli bir dalga var. Lakin e, bu dalganın boyu gördüğünüz gibi sekizinci aya geldiğimizde tabii ki birazcık düşmeye başladı. Çünkü zaten anormal derecede yükselmiş bir fiyat var karşımızda. Dolayısıyla burada konutun geçen yıllardaki gibi sert bir şekilde yükselmeyeceğini önceki videolarımızda da söylemiştik ki işte bu gördüğünüz maliyet endeksine ilişkin grafikler de artış hızının düşmesini bize gösterdiği için bu dediğimizi ispatlıyor. O zaman çıkan sonuç şu, birinci ellerde anormal artışlar görmeyeceğiz. Birinci ellerde minik artışlar karşımıza gelebilir. İşte görüyorsunuz yüz ondan yüz on üçe çıkmış. İkinci ellerde de arkadaşlar birinci eldeki bu duraklamaya paralel olarak fiyatlardaki artışın e, fiyatlar sabit kalabilir ya da geri çekilebilir. Ama tabii ki bunun e, dramatik bir düşüş olmayacağını ya da fiyatların e, bir balonda işte bu patladı falan düşecek şeklinde olmadığını belirtelim arkadaşlar. Bir balon falan yok. Olay tamamen maliyetlerin yukarıya çıkması, maliyetler düşmeden konut fiyatlarının da geri çekilmeyeceğini bu bize gösteriyor. Ama az önce de belirttiğim gibi gösterdiği bir noktada ana yıkıcı dalga, o majör dalga fiyat artışları açısından onun artık geride kaldığını gösteriyor bize.
Abi raporu gördün. İnşaat Maliyet Endeksi şu an benim de önümde açık. Yıllıkta yüzde yüz on altı artmış. Dönüyorum e, bina inşaatı maliyet endeksine de o da yüzde yüz on üç artmış. Tabii ki e, binada, bina inşaat maliyet endeksinde yıllık yüzde yüz on üçlük bir artış rekor. Ama dönüp baktığımda geçen ay yüzde yüz ondu bu. yüzde yüz ondan yüz on üçe çıkmış. Ee, geçen yıl e, kaçtı dediğimizde de kırklarda, kırk ikilerde, kırk üçlerde geziyordu. Yani e, videonun içinde de söylediğim gibi raporu izah ederken o majör ana artış dalgası yerini daha küçük artışlara bırakıyor gibi. Ne diyorsun abi son gelen rakamlarla ilgili olarak?
Ee, Evren, öncelikle hız kesmiş. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Biz zaten e, bunu bekliyorduk. Bir hız kesmesini bekliyorduk. Ancak burada ısrarla biz inşaattan bahsettik. Son programımızda da bahsettik. Burada fiyatların neden düşmeyeceği konusunda da e, ısrarımızın nedeni buydu Evren. E, ancak önümüzdeki dönem parasal genişleme ile birlikte bakın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı.
Evet.
yüz milyar liralık bir Halk Bankası kredisinden bahsediyor. Esnafa verilecek. Evren, yüz milyar lira. Bakın bu yüz milyarın kaynağı yok. Yani yüz milyar nereden gelecek? Merkez Bankası tarafından üretilecek Evren. Yani e, bilgisayarla üretilecek bir para. Bu da enflasyon demektir Evren. E, önümüzdeki dönemde ben bu rakamın daha da büyüyeceğine inanıyorum. Yani her ne kadar e, şu an için hız kesmiş olsa da özellikle birinci el ya da sıfır inşaat maliyetinin ben önümüzdeki dönemde artacağını, bunun da fiyatlara yansıyacağına inanıyorum Evren. E, buradaki raporda da benim açıkçası gördüğüm bu. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
E, yani tabii şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklaması olmasaydı şunu diyorduk zaten, işte e, birinci elde fiyatlar sabit kalır, ikinci eller geri gelir ama şimdi Cumhurbaşkanı'nın yeni taze bir açıklaması var. Gerçi biz bunu değerlendirdik daha önce ama yani şimdi ortalığa ben para saçacağım diyorsa tabii ki bu saçılacak paranın gideceği adresler de adreslerden birisi de konut olacak, bu etkiler. Ama yani ben yine de para saçılsa da geçmiş yıldaki e, o dramatik çıkışın aynısının tekrarlanacağını zannetmiyorum. Yine işte birinci elde maliyetler düşmez. İkinci el o para ar-, saçılana kadar biraz bir geri yapar ama ondan sonra tekrar o da ufak ufak artışlarla yukarıya doğru gider diyoruz. Yani ihtiyacı olan konutunu alsın. O, o önerimiz hep baki. Onda hep e, aynı şeyi söylüyoruz zaten. Ekleyeceğin başka şeyler var mı Remzi abi?
Öyle aynı fikirdeyim seninle. Yani burada biz sadece e, yeni inşaatın fiyatının düşmeyeceğini ben ifade etmek istiyorum.
Evet.
Yani kimse beklemez.
Aynen. Aynen. Aynen.
Evet, geçmiş yıllardaki gibi belki çılgınca artış olmayacak. Zaten olması da mümkün değil. Çünkü en son dün baktığımız istatistiğe göre Türkiye'deki konut fiyat artışı dünya lideri. Yani bunun e, çok da mantıklı değil çünkü bu da biraz manipülatif hareketler vardı.
Tabii, tabii.
Özellikle düşük faiz beklentisi, düşük paket e, açıklayacak beklentisi bu fiyatlarda manipülatif yükselişe neden olmuştu Evren. Bunu tamamlamak istiyorum.
Peki Remzi abi çok teşekkür ediyorum yorumların için, katılımın için sağ olasın.